Merhaba arkadaşlar, buğriliko kanalına hoş geldiniz. Bugün mahalleden arkadaşlarım ve kardeşlerimle yine gördüğünüz gibi bilindik isimlerle birlikte en sevdiğimiz harita Miramar'da, Pecado'da, tehlikenin, belanın başkenti Pecado'da spor salonuna atlıyoruz arkadaşlar. Herkese bol şans. Buraya gelen var mı diye arkama bakmıyorum. Mutlaka gelen olacaktır. Tam 750 metredeyken hızlı bir inişle inmek çok önemli. Hemen spor salonunun içerisine akmak gerekiyor. Ve gelenler var gençler arkamızdan. Bir takım gördüm. Aşağı düştüm. Silah, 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 silah. UMP olur. Evet. Güzel.
Bunlar çok iyi.
Hadi.
Buldum.
Marked a location.
Ev içerisinde bayıldı bir.
Sağ ol kanki. Hayatımı kurtardın şu an.
BK ile aynı anda
Kankim hayatımı kurtardı.
Ne demek kankim?
patladı o adam.
Ben de oraya molotof attım.
Ama ben önümdeki evde adam var.
Marked a location.
Aa gördüm. Biri buraya kaçtı.
Enemies ahead.
Peki neredesin?
Dayı. Allah.
Sen adam sandım bir anda şey.
Yakın dayı.
Düşman sandım.
Değil miyim dayı? Ha.
Evet gençler, bir adam gördüm.
Adamsın da diyorum. Adam ha burada.
İşaret atabilen var mı? Info. Geldim.
Çok güzel gençler. Binanın içinde var. Kırmızı binanın üst katında gezen var bir tane.
Nerede lan?
Evet arkadaşlar.
Hayır nereden vurdu bizi?
Abi bir üst katta.
Hadi can. Ayrı iki kişiler var.
Dikkatli olun gençler. Dikkatli olun. En az
Aynen. Bize yardıma gelebiliyor musun? Abi içeriye gir. Vururlar seni orada. Abi hazır mısın?
Biri aşağıda dursun.
iki kişiler gençler. Dikkatli olun.
Birini aldım. Allah.
Abi ya.
Birini aldım. Tamam. Dur abi dur.
Göremiyorum ya.
Oy oy oy.
Dayı bak.
Bir kişi rushladılar.
Nerede gençler?
Nerede?
Aşağıdan ben düştüm.
Nerede ayrı?
Helalsin kanki.
Zalim var.
Ben kaldırıyorum burada.
Adamsın be.
Oy.
Helalsin.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi bizim kendi rüya takımımızla Avrupa serverında Pecado'yu temizlemiş bulunuyoruz. Dördümüz de hayattayız çok şükür. Güzel, eğlenceli bir başlangıç oldu. 35 kişi kaldı geriye. Biz 4 kişiyiz, yani 31 kişi kalmış oluyor. İnşallah güzel killerle, eğlenceli vuruşlarla bu oyunu bitiririz diye düşünüyorum.
Hadi. Almam ben almam.
AVM'yi alayım mı?
Abi sana alırım abi.
SKS attım o zaman.
Aldım ben.
Berkay vereyim mi sana AVM'yi?
SKS kim attı? Ben alabilir miyim?
Yok abi sağ ol.
Valla vereyim Berkay be.
Al abi SKS.
Yok vallahi sağ ol.
Thanks.
Bekle abi.
Aha.
Orta tarafta boş.
Şöyle gençler bir etrafını dolaşıyorum sadece. Tekrar şimdi bir bakayım. Son cilalama kontrolünü yapıyorum.
Tamam abi.
Şu an için bir silah sesi, bir adam sesi duyulmuyor.
Temiz gibi.
Pecado tertemiz gençler. Pırıl pırıl gördüğünüz gibi.
Ne için pırıl pırıl? Biz temizledik çünkü.
Evet.
<laughs>
Sevgili izleyiciler, bu arada size şunu söyleyebilirim. Gerçekten takımınızla bağlılığınız çok önemli, samimiyetiniz çok önemli, uyumunuz çok önemli. Gördüğünüz gibi uyum sağlarsanız, evet, uyum sağlarsanız Pecado gibi bir beladan da böylelikle kurtulmuş olabiliyorsunuz.
Tersim gidiyor.
Bu oyun çok kill almak için izlenebilecek bir oyun değil bence. Akılcı oynanıp gerçekten birinci olmak için oynanabilecek bir oyun. Adı üstünde hayatta kalma oyunu. Benim de size tavsiyem bu yönde. Tabii ki eksiklerimiz var, bunları tamamlayacağız. Ama amacımız tamamen eğlence sektörünün amacı olduğu gibi sizlere eğlenceli, vuruşlu, bol seyir zevki yüksek videolar çıkartmak. Onun için de hemen drop'a gidelim. Uçak gördüğünüz gibi gidiyor. Drop boş ama pusu olduğuna eminiz artık. Ona göre hareket edeceğiz.
Adamlar sağ tarafta.
Evet, evet.
Marked a location.
Evet.
Bu tarafa gittiler arabayla.
Kanka pusu var mı? Bekleyin, bekleyin.
Geziyorlar.
Kaçıyorlar.
Tezgah, tezgah. Aa, bindiler arabaya.
Geziyor.
Geliyorlar, geliyorlar.
Geziyor.
Geliyorlar. Yo yo, drop'a gelecekler. Dumanın sönmesini beklediler.
İnince inmeden sıkmayın.
Bekleyin gençler, bekleyin. Gidiyorlar la.
Ne şaşırdım ya.
Ve onlar da bak karşı tepeye gidiyor.
Kıble şeye doğru.
Kanki telefonu aç. Kıblemi açık var mı senin?
Araba geldi, araba geldi. Arkamızdan geldi hem de.
Araç.
Buradalar gençler, buradalar. Sakin olun, buradalar. Bize bakıyorlar. Yerimizi biliyorlar.
Gördüm, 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 gördüm. Ben de yukarıdan destek vereceğim. Evin solunda. Bu haşat. Başka var mı?
Gençler saldırın, saldırın.
Başka kimse yok. Yok.
Sen nerede?
6x'i var gençler bunlar. M24 var, 6x'i bıraktım oraya. Şu tarafa doğru gideceğiz gibi geliyor bana.
Abi adamlar var.
Düşman enemies ahead.
Aynen.
Oy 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 oy. Ben bir ilk ufaktan ufaktan sıkacağım.
Zalim bir işaret at önce bir. Gördüm gördüm.
Enemies ahead.
Adamlar beni görmüş. Geri çıktım, geri çıktım.
Biri baygın.
Adamlar helal.
O karşı ağacın içinde, ağacın arkasında.
Helal be.
Ha, biri aşağıda aşağıda. Bunlar onlar, bunlar onlar, bunlar onlar.
Aynen. Köfteciler bunlar.
Düşman görüldü.
Arabalar aşağıda zaten gençler.
İki kişi aşağıdan gidiyordu.
Oy adamı gördüm de. Dürbünüm yok. Allah.
Nerede hayır?
Bir tane yedi.
Abi
Bütün AVM mermilerimi bitirdim ya.
ya o iki tane HS yedi ya Allah. Helal.
Çok güzel be. Harikasınız be.
Ya bir dürbünüm yok. Dürbün bu kadar kötü.
Niye lan dürbünü bana verdiniz fazla değil.
Abi 6x'i kullanacak silahım yok ki.
Gençler alana doğru da gidelim yavaştan. Bu adamlar alana ölecekler muhtemelen.
Kaçıyor kaçıyor çıktı.
Gidelim alana gidelim abi.
Ben alandayım şu an.
Oo. Efsane vuruştu gençler. Efsane vuruş.
Oy.
2000 metre var herhalde.
<laughs>
Abi süper ya. Yemin ediyorum. AVM çok iyi bir silah ya. Araba geldi gençler.
Öyle ama.
Araba geldi, araba geldi.
Patla be
Patlıyor
Hadi
patla be.
patlıyor.
patlayın ya. Vallahi patladı.
Oha adam nasıl ölmedi?
Patladı da adam kaçtı.
Nasıl ölmedi lan bu adam?
Şurada adam gençler.
Düşman görüldü.
Gençler alana gidelim. Alana oynayalım abi. Bize gelecekler. Alana oynayalım. Son takım muhtemelen. Son takımın parçaları. Aşık attık. Ama evet beyefendi bize sıkıyor şu an. Gördüğünüz gibi gençler aynı yerde.
Düşman görüldü.
Aynı yerinde mi? Şu an açım yok ona.
Bu adamlar alana gelecek gençler. Alana gelecekler. Oo.
Şurada araba var. Araba var burada. Nereden sıkıyorlar bu adam?
Adam da gelirse. Arkadaki adam geldi gençler.
Oha 5 tane.
Arkadaki adam geldi.
Düşman görüldü.
Aşağı aşağı gençler aşağı. Bu adam çok tehlikeli gençler.
Ben iki cam basıyorum.
Düşman görüldü.
Bu adamı alırsak hepsini alırız.
O değil de adam alanda ya. Adam yer avantajı var. Konum avantajı.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Aynen abi.
Bir tane mermim kaldı. Nasıl yapacağız? Aha adam orada lan. Oo, son mermiyi de boşuna harcamadım
O
Helal be.
be. Gençler bana acilen keskin nişancı lazım ya.
SKS vereyim.
Vallahi mı kanka lan? Kanka şunları bitireyim ya.
He al.
Mermisini de ver sana zahmet.
Ha dur.
Eyvallah kanka, çok teşekkür ederim. Birisi şu pencerede.
Ben bir can gideyim.
Düşman görüldü.
Birisi de şu pencerede.
Arabayla gideyim mi lan üzerine şu onun?
Düşman görüldü.
Bana attı gençler.
Ha gördüm.
Alanı inşallah bize verir ama.
Orada mı dayı?
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
O beyazlı adam nerede?
Kanka alana girelim hadi gel. Evet gençler son 3 kişi, çok dikkatli olun. Bunlar takım muhtemelen bize sıkıyorlar.
Ha, alandayız.
Alanda
Onlar çıkacak. Biz burada yatalım.
Kimler bu ara saydıran?
Berkay dikkatli ol.
Yatalım.
Berkay dikkatli ol.
geliyorum bir dakika. Şey alacağım, info alacağım.
Gitmeseydik sanki ya.
Kanki bunlar araya kaldı ya. Adam olur da kaçmaya çalışırsa ben buradan baskılayacağım onu.
Tamam. Ama yerini belli etme Berkay, gözünü seveyim.
Ben görüyorum onu şu an. Ben de.
Zaten gençler sabretmemiz gereken son bir dakika arkadaşlar.
Adamı görüyorum şu an.
Sabretmemiz gereken son bir dakika.
Evet.
O kadar. Oyun bizim. Akıllı oynayacağız. Onlar bize gelirken hepsini avlayacağız. Berkay arkalarından avlayacak.
Benim arkasındalar.
Dananın kuyruğunun koptuğu yer burası. Hazır mısınız? İniyorlar, gördüm ben. İniyorlar. Binadan iniyorlar gençler. Soldan gelecekler Berkay. Şuradan gelecekler, dikkat et.
Düşman görüldü.
Tamam.
Senin o taraftan da gelebilirler.
Berkay'ın o taraf daha şey sağlıklı. Çünkü öbür taraf daraldı.
Evet. Soldan gelmediler.
Aynen.
Şu an alandan kaçmaları lazım onlar.
Ha soldan geldiler. Soldan geldiler gençler.
Ha
Soldan geldiler.
Watch out!
soldan
O adam
İşte bu kadar gençler. İşte bu kadar. İşte bu kadar.
süpersiniz.
Ellerinize sağlık.
Beklemediğin anda.
Çok güzel gençler. 11 leş. Harika bir oyun. Hasarımıza da bakalım hemen.
İyi be, helal be Burak abi.
Mükemmelsiniz arkadaşlar.
1453.
Evet. Hemen şöyle bir bakalım. Toplamda kaç leşimiz varmış arkadaşlar. Artı 33 puan.
İyi oyun sonuçları gidiyor.
Artı 33 puan aldık gördüğünüz gibi. 1473 hasar benim var. Diğer arkadaşların da durum bu şekilde. Toplamda 19 leşimizle, yani şöyle söyleyeyim, tüm oyuncuların 5'te 1'ini biz almışız arkadaşlar. Gerçekten benim için zevkli bir oyundu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.